Hoş geldiniz. Bugünkü konumuz altın fiyatlarının yükselişinin altın üreticisi, işleyicisi firmalara etkileri 2025 ilk iki çeyrek bilançoları özelinde. Yalnız özellikle benim aklıma direkt Koza Altın geliyor. Bizim Türkiye'de BIST'te işlem gören. Çok yüksek bir puan alamamış ama bir bakalım. Direkt marjlara bakalım. Brüt kar marjı iki bilançodur. Biraz iyileşiyor. FAVÖK marjı da öyle, net kar marjı da öyle ama bu tüm sanayi hisseleri için geçerli. Böyle inanılmaz bir uçuş yok. Bakın geçen yılın aynı döneminin altında hala veya 0.9'un altında. FAVÖK marjı geçen yılın altında. Altın uçtu. Bakın görüyorsunuz altındaki uçuşu. Yani Kozal bunu tam yansıtamamış. Hatta mesela yıllık FAVÖK'ü düşmüş geçen yıla göre. Cirolar uçuş yok. Ciro'da da uçuş yok. Yani Koza özelinde hatta yani esasında nakit akışı bile eksi. 0.6 ikinci çeyrekte. Hani ilk çeyrek yine iyiymiş ama diğerleri hep eksi. Ya bu ne hale gelmiş bu firma ya? Esas şimdiden nakit akışı eksi eksi altın üret. Bu bilançoda yine eksi. Faaliyetini elde ettiği nakit akışı hani sadece faaliyetine odaklanırsak işte bazen azıcık artı, bazen eksi. İlk çeyrek iyi gelmiş. Bu dönem çok az bir artıyor. Altın fiyatları uçtu. Nasıl bu firmanın şeyleri düzeldi? Firmanın stokları bir tık artmış. Hani çok ciddi talep vardı, altınlar çıkarılır çıkarılmaz satılıyordu. Hatta daha çıkarılmadan satılıyordu. Hani böyle şeyler duydum ben çok. Bu altın yükseldikçe böyle haberler duydum. Merkez bankaları da altınlar çıkmadan satın alıyormuş. Ama bakıyoruz Kozal'da 2 milyar stok var. Bu Kozal'ın stoğunu niye almıyorlar? Stoğu niye artıyor Kozal'ın? Stok tutma süresi 100 gün tutuyor stoğu. Stoğu 100 günde eritiyor ama 100 gün duruyor sonuçta. Evet, özetle Kozal'da bir marj artışları falan büyük bir başarı yok. Altın fiyatları uçsa bile. Peki diğer global firmalarda bir düzelmeler var mı? Bakalım. Altın niye uçtu? Bunu zaten biliyoruz. Geçen hafta altın ve yeni dünya düzeni diye detaylı bir video çekmiştim. Orada altın niye yükseldi anlatmıştım. Sonra birkaç ay önce Türk halkının altına güveni tam diye bir daha bir altın araştırma videosu çekmiştim. Bu iki videoyu yeni oynatma listesi yaptım şimdi. Bu videoyu da altın araştırmaları oynatma listesine ekleyeceğim. Türkiye'de altın üreticisi şirketler Koza Altın. Evet, yapay zeka ne demiş? Bir kere Kozal'ın bilançosuna bir onda kontrol edeyim. Bakalım doğru okuyabilmiş mi? Enflasyon muhasebesi uygulandı diyor. O yüzden diğer firmalarla kıyaslamak zorlaştı diyor enflasyon muhasebesinden. İlk çeyrekte ciro bu. İlk çeyrekte çok iyi ciro elde edilmiş. İkinci çeyrekte ciro zayıf gelmiş ama geçen yılın aynı dönemini koymamış. Aslında iyi bir analiz yapamamış. Geçen yılla kıyaslamamız lazımdı. Maliyet çıkarmış, brüt kar bulmuş. Yani bunları çekebilmesi de bir başarı. Brüt kar, net kar. Evet, bunları koymuş. Evet, şimdi geçen yılın dönemine kıyaslayalım. Global üreticilerden NEM hissesi İkinci çeyrek 2024'te evet altın fiyatı artmış. EBITDA'sına bakalım. Geçen yılın dönemi 3.360'mış. Şu anda ise 5.600. Yani bakın. Yani burada bir artış olmuş. Net kâra bakalım. 1,5'tan 3'e çıkmış. Kârını 2'ye katlamış. Tabi bunlarda enflasyon muhasebesi yok. Yabancı olduğu için. Yani nem hissesinde evet bir pozitif etkiyi görmüş. Peki fiyatı yükselmiş mi? Newmont nem açtığımda evet fiyatı da yükselmiş. 40 dolardan 86 dolara çıkmış. Daha öncesi verilerin açılması için biraz beklemek gerekiyor. Fiyat geç açılıyor. AGA hissesine bakalım. AngloGold, EBITDA'sı 1.200'den 2.5'a çıkmış. Bakın bu da artmış. Nakit akımı bu da %160 artmış. Serbest nakit akımı artmış %150. Ha bu arada NEM'in grafiği açıldı. Şimdi bakın bu bir altın üreticisi ama uzun vadede çok bir şey yapmamış şimdilik. Şimdi Newmont'ta haftalık grafik açtım. 87 yılında büyük bir rally yapmış. Ha bu da çok eski bir firma. Bayağı da halka açık. Bakın 79'daki veriler çıktı. Neyse hiçbir şey kazandırmamış. Temettüyü dahil edelim. Belki bir şey kazandırmıştır. Evet temettüyü dahil edince işte. Ama mesela bakın 95 yılında 37 dolarmış. Şimdi 86. Yani aradan 30 yıl geçmiş. Döviz bazlı çarpı 2 büyük başarı değil. 2011 yılında 50 dolarmış. Şimdi 86. İşte bu son rally ile birlikte biraz toparlanabildi. Yoksa bir şey kazandırdı yok. Yani düşün altın üretiyor, altın maden şey yapıyor. Hani Warren Buffett diyor ben altın almam, altın üreten firmayı alırım. Tamam al, altın üreten firma bir şey yapabildi. Yok sadece bu yıl bir yükseliş yapabildi. O da altın anormal şekilde yükseldiği için. Şu anda evet altının şu anki yükselişi anormal. Çünkü altın çıkarma maliyeti normalde %50 idi. %100'e mal ediyorsan 150'ye satıyorsun. Bu 2009'da da böyle, önceki rallilerde de böyle. Ama şu anda 100'e mal ediyorsun, 250'ye satıyorsun. Makas inanılmaz açıldı. Bu yüzden altın yükselişi anormal seviyede. Buna rağmen işte anca bu kadar. Yoksa altın normal gitse bunu da yapamayacaktı ve uzun vadede hiçbir şey kazandırmayacak. Ki şu anda da bir şey kazandırabildiğini söyleyemeyiz. Evet bir diğer firmamız vardı. AGA vardı. AGA hisse çıkmadı ama AngloGold yazınca AngloGold o zaman bir şeyler çıktı. Buna baktığımızda temettü dahil ettim yine. Bu işte. Yani bu da normalde hiçbir şey kazandırmamış. 2019'dan beri ama ha bugünlükmüş. Bunu da bir haftalığa alalım. Evet bunun haftalığına baktığımızda ise yine 85'lere kadar eski fiyatlarla çıktı. 80'den yani 2000'lere kadar hiçbir şey kazandırmamış. Bu da sadece bu yıl para kazandırabilmiş ama bu yıl iyi kazandırmış gerçekten. Çarpı 3. İşte burada geçişlerin önemi. Yani sen bu ise al uzun vadede 30 yıl tut. Hiçbir şey olmaz ama geçen yıl alsaydın işte o zaman para kazanacaktın. O yüzden uzun vadede hiçbir şey para kazandırmaz. Bakın bunun altını çiziyorum. Uzun vadede arsa dışında veya işte BIST'te böyle Aselsan gibi şeyler dışında hiçbir şey uzun vadede para kazandırmaz ki Aselsan da Yıllarca milleti mağdur etti. O şimdi bu yıl 2 yıldır gidiyor veya 2016'da büyük bir rallisi var. Önceki yıllarda sonra 5 yıl yine yattı. Uzun vadede hiçbir şey para kazandırmaz. Belki arsa. Ama arsa da 20 yıl yatıyor. Benim vardı dedemin arsası 20 yıl yattı. Bir anda uçuşa geçti, o da sattıktan sonra. Yani uzun vadede gitmiyor bir şey. Veya uzun vade tam bir şey 30 yıl tutarsın yükselir ama 30 yılın son 2 yılı yükselmiştir o da. O da 20 yıl yatmıştır yani. O yüzden doğru yerde, o kırılım anında, doğru zamanda veriler iyileştiğinde veya uçuşa geçtiğinde almak kazandıracak olan şey asıl. Her yıl geçiş yapmak, 2 yılda bir geçiş yapmak. Bunu yapabilen zengin olur. Yapamayan pek bir şey kazanamaz. 30 yıl bekler, 30 yılında o ralliyi yakalar ama o kadar büyük bir ralli yakalayabilir ki yine zengin olabilir arsalarda olduğu gibi. Evet, başka bir altın firmalarında verilerini istedim. Mesela birkaç tane daha firma saydı. Bakıyoruz cirosu mesela bu firmanın ise Barrick'in cirosu %15 artmış. Ama altın fiyatı %40 arttığı halde. Altın çıkarma maliyeti ise %16 arttığı halde. Bakın bu AISC çok önemli bir veri. Altın inceleyecek onlar bu AISC tüm maliyet yani topyekun maliyet. Firmanın nakit akışı ise %32 artmış. Serbest nakit akışı ise %100 artmış. AM hissesi Agnico Eagle. Bunun EBITDA'sı %40 pardon altın fiyatı %40, EBITDA'sı %82 artmış. Ha bak bu güzel artmış işte. Net karı 2'ye katlamış. Bir diğer net kar %91. Evet yani bu firma gerçekten iyi bir bilançolar atmış. Hemen bakalım AM. Tabii halka açıksa. Evet çıktı. Agnico neyse de işlem görüyormuş. Şimdi bunu da haftalık grafiğini açtım. Temettü dahil. Bu ise 2005 yılında büyük bir rally yapmış. Sonra 2005'ten beri yatıyormuş. Bu yıl iyi bir rally yapmış. Bakın bu da 45'ten 169'a bence iyi bir rally. Peki altın yükselişi ne zaman başladı? Yani altın uça geçtiği anda biz bu hisseleri işte alsaydık, tutsaydık. Mesela altının hani bence asıl yükselişi 2023'ün sonu, 2024'ün başı. Evet 2024 Mart'ta artık sert yükselişler başlıyor. Peki bu hissenin rallisi ne zaman başlamış? 2024 Mart bak çok güzel tam altına endeksli. Altın ralli yaptıkça bakın bu da aynı gitmiş neredeyse. Hatta şimdi alta gold'u da koydum. İkisi de haftalık. Bakın bu hissenin rallisi şurada başlıyor ralli. O esnada altın da burada. Yani altın aslında altın bence bir tık daha az yükseliyor. Aslında tam hemen hemen aynı ama hisse bence bir tık daha erken davranmış. Kinross'a bakalım KGC. Bunun net karı 3'e katlamış. Nakit akımı %62 artmış. Buradaki bu firmanın altın çıkarma maliyeti ise %70 artmış. Ha bakın her firmanın da altın çıkarma maliyeti aynı değil. Bu firmanın maliyeti %70 artmış ama Kârı 3 katına çıkmış. Demek ki maliyeti çok iyi bir şekilde yansıtabilmiş. Alamos Gold. Bunun net kârı %40 artmış. Yani bunun net kârı çok artmamış. İlk çeyreğe göre altın çıkarma maliyeti düşmüş. İlk çeyreğe göre ama geçen yıla göre değil de. Evet, bu videoda altın fiyatlarının altın üreticisi firmaları olan bilançolarına etkileri ve hisse fiyatlarına etkilerini inceledim. Güzel bir eğitim videosu oldu. Ne faydası oldu bu videonun? Tabii bunu izleyicilerin söylemesi daha doğru olur aslında ama bir eğitim videosu. Yani hisseleri, yükselişleri yakalayabilmek için bu verilerin incelenmesi, somut örnekler, ham madde fiyatı yükseldikçe o şey üreten, işleyen firmaların da yükselmesi, bunu gördük. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Katıla basıp 250 liralık üyelik alırsanız liste videoları çekiyorum ve listedeki hisseleri düzenli takip yapıyorum. Herkese iyi günler.